İYİ Parti Subaşı Belde Başkanlığı'nın açılış töreni gerçekleştirildi. Açılışa İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, AK Parti İl Başkanı Belgin İba, İYİ Parti İl Başkanı Alpay Alpagut Engin, Meriç İlçe Başkanı Ömer Ergin, Subaşı Belde Başkanı Ayhan Çetinkaya ve il ve ilçe yöneticileri katıldı. İYİ Parti'ye üye olmak isteyen birçok vatandaşın rozetini de kendi elleriyle takan Vekil Akalın, açılış konuşmasında İYİ Parti ailesinin halkın takdiriyle gün geçtikçe büyüdüğünü ifade ederek, “Bizler bugün burada İYİ Parti'nin büyüdüğüne birlikte şahit oluyoruz. Sadece il ve ilçelerde değil, beldelerde de teşkilatlanarak halkımıza en iyi hizmeti sunma gayreti taşıyoruz. Bugün de coşkulu bir kalabalıkla birlikte Subaşı Belde Başkanlığımızın açılışını gerçekleştirdik. İYİ Parti'ye üye olmak isteyen vatandaşlarımıza rozetlerini taktık ve hayırlı olsun dileklerinde bulunduk. Öte yandan halkımızın sorun, öneri ve taleplerini dinleyerek çözüm önerilerinde bulunduk. Her ilimiz ve ilçemizde olduğu gibi halkımızın bizlere teveccühü bizi oldukça gururlandırdı. Açılışa katılan, bizleri onurlandıran, desteklerini esirgemeyen, bizlere yürekten inanan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyor. Hem başkanlığımızın hem de yeni üyelerimizin ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum dedi.